Milletvekillerimizin yapmış oldukları başvuru neticesinde iki bin otuz yılına kadar Göcek Tüneli'nin uzatıldığı söyleniyor. Ve gerçekten Türkiye'nin en pahalı tüneli. dokuz metrelik bir tünelde bir binek aracı altmış lira arkadaşlar. Bunu olmaması gereken bir durum. Biraz önce yeni atanan AK Parti ilçe başkanı da ziyaret ettik. Yönetimine de tebrik ettik. Orada da konuyu dile getirdik. Çünkü bu onların konusu. Onlar da bunun iptal edileceğini ve iki bin yirmi altının ilk haftası, ilk ayı biteceğini söylediler. Ama ben resmi bir yazı talep ettim arkadaşlardan. O resmi yazı olursa bununla ilgili bir basın açıklaması yapacağız. Ama bu gerçekten bu memleketimiz için hiç hak etmediğimiz bir durum. Yani bu hem iki bin yirmi altıda ocağın birinde bitecek olan sözleşmeyi iki bin otuz yılına aktarmak hem de dokuz yüz metre bir tünel altmış lira olmaz arkadaşlar. Birisi burası turizmin kalbi, merkezi ve buradaki günlük buradaki e, tur operatörü arkadaşlarımızın, acente sahibi arkadaşlarımızın günde on defa on beş defa havalimanına servis yapan minibüsleri var. Onlar için de gel büyük bir külfiyettir. Biz burada önümüzdeki günlerde eğer bununla ilgili iptal olmazsa işte ilçe başkanımız da burada, Cumhuriyet Halk Partisi e, bütün üyeleriyle sizlerle birlikte gerekli tepkiyi gösterecektir diye düşünüyorum.
Her daim başkanım.
Başkanım, bununla ilgili zaten biz bir açıklama yapacaktık. Ee, bize gelen cevaplar da bu yönde. Daha önce iki bin yirmi dört yılına kadar giden araç sayısı istenmiş. otuz bir on iki iki bin yirmi beşte normalde bitmesi gereken, e, anlaşma, e, bize devrolması gereken yirmi sıfır beş iki bin otuza uzatılmış. Biz geçtiğimiz günlerde Göcek'te, e, bir basın açıklaması yapacaktık. Bununla ilgili tarih bilgisini de tam olarak bize iletmemişlerdi. Bizim yazdığımız yazının cevabı gelmemişti. Bu önceki dönem milletvekillerimizden Sayın Süleyman Girgin'in de çalışması, onun da yazdığı yazılar, hepimize aynı zamanda gelen bir yazı. iki bin otuzda, e, sürenin biteceğiyle ilgili. E, hem geçiş ücreti hem biz süreyle ilgili bir basın açıklaması yapacaktık. Şu anda elimizde bu doneler var. Bununla ilgili aksi bir şey söylemedikleri takdirde, e, önümüzdeki haftaki programı bitirir bitirmez tüm ilçe başkanlarımız ve burada sağduyulu, daha çok, e, burayı ticari amaçla kullananların daha çok etkilendiğini biz söylemiştik. Yani biz de belki, e, arada sırada geçeriz ama burada taşımacılık yapan şirketler, turizm şirketleri, taksicilerimiz var. Bunlar bundan daha fazla etkileniyor. Onların da katılım sağlayabileceğini düşündüğümüz için orada bir basın açıklaması tertipledik. İlçe başkanlarımız, e, on üç ilçe başkanımız da bu konuda, e, destek mesajı verdi bize. Ne zaman isterseniz geleceğiz diye. Biz de bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Önceki dönem sa-, İleri bir tarihe erteledik diye bir açıklama yapmıştık. Normalde biz geçen haftalarda yapıyorduk. Bununla ilgili gerekli bilgileri alıp biz yine basında paylaşacağız. Bunun da bilgisini ben de vermiş olayım başkanımızdan sonra.
Arkadaşlar baktığınız zaman bakın, devletin ambulansından geçiş ücreti alınmaz. Bizim hasta nakil araçlarından geçiş ücreti alıyorlar. Bizim bütün temizlik araçları gidiyor. Biz her yere ulaşmaya çalışıyoruz zaten. Diğer belediyelere de destek oluyoruz. İnanın ki partili partisiz biz kim bizden destek isterse Fethiye Belediyesi olarak her yere uzanmaya çalışıyoruz. Destek olmaya çalışıyoruz. İnanın ki bizim araçlarımızda hasta nakil aracından ücret alıyorlar arkadaşlar. Ambulanstan, ben size belgelerini göstereyim. Ambulanstan dünyanın hiçbir yerinde böyle bir soygun yoktur arkadaşlar.